Bugünkü videomuzun konusu bana bir itirafta bulun. Feryat. Kanka sana bir sorum var. Kankim bana bir itirafta bulunmanı istiyorum. Bana nasıl bir itirafta bulunursun?
Nasıl bir itiraf? Şu an oturduğum evi var.
Evet.
Kirası 9 milyar ama ailem 15 diyebiliyor.
Evet. Allah aşkına.
Allah.
Sen tam bir dolandırıcısın.
<laughs>
Ve babandan <laughs> başlamışsın bunu.
Ne yapalım?
<laughs>
Babam sağ olsun.
Baban sağ olsun o zaman. Bu videoyu paylaşabilir miyim?
Tabii ki, neden olmasın?
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Şimdi ödül olsun mu?
Ödül var mı?
Olsun ya.
Olsun mu? Tamam olsun. Bana bir itirafta bulunun. Herhangi bir itiraf. İtiraf edecek bir şeyiniz vardır illa ki.
Her şey açık açık.
<laughs> İlla ki vardır yani.
Herkes her şeyimizi biliyor.
Gizli gizli arabesk dinliyorum kanka. <laughs> Ben bunu söyleyeceğim yani.
Oo, gizli arabesk.
Bunu söylemek istiyorum.
Güzel. Tamam.
Bu kadar.
Evet, güzel bir itiraf da sizden alayım.
8.000 lira borcum var.
8.000 lira borcun var. Ama ailen bilmiyor mu bunu? Ailen bilmiyor, tamam. Umarım ailen görmez.
Dün KYK'mla 3.000 lira ödedim.
Evet, güzel. Tamam. Umarım ailen görmez.
Ailesi engelleseniz olur mu seni görmeyeceğim.
Güzel bir cevap geldi. Senden de bekliyorum güzel bir cevap.
Benim aklıma da müzik geldi.
Müzik mi? Yani sen de mi gizli gizli arabesk dinliyorsun?
Ben de geceleri Aleyna Tilki'yim.
Aleyna. Evet. İtiraflar, itiraflar.
Ama kro şarkılar bence daha eğlenceli. Bak bu da benim itiraf, ikinci itiraf olsun. Bence daha da falan çok
Borcum var ya.
He.
akıyor yani.
Gelirim yok ve nasıl ödeyeceğim?
Umarım edersin.
Daha güzel.
Umarım edersin.
<laughs> Bana bırak zaten.
Videoya katıldığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videoyu paylaşabilir miyim?
Tabii ki.
Hiçbir şekilde silmem, bakın bir daha düşünün.
Emin.
Hadi o zaman.
Tamam.
Evet tamam.
Belki bağış gelir ya.
Tamam. <laughs> Belki bağış gelir. Tamam. Altına da sen bana IBAN'ını at, ben paylaşacağım altına. Hadi hoşça kal. Bay bay.